Bana çalıyorsun zannettim. Yani şu kafada olmayın arkadaşlar lütfen ya. Ne olduğunu anladınız mı? Mikrofonu ben kaska takmayı unuttum. Şuraya bıraktım. Iğdır, Urfa. Ee, yedi.
Halit Paşa Tepesi diyor.
Gölün adına mı bakıyorsun?
Yok, aynen gölün adına baktım.
Bu gölün adı var mı ki? Buradan sığmaz kanka bu. Şuradan geçer herhalde. Bismillah. Of. Of, çok kaydı. Altını vurdun mu? Herkese merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz. Nasıl keyifler? Umarım her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, günlerden iki Ağustos Cumartesi. Şu an hava gayet güzel açıldı. Nereye gidiyoruz? Kemerburgaz Kent Ormanı'na gidiyoruz. Aslında çok farklı planlarımız vardı bugün için. Kimle gidiyorum? Burak arkadaşımla, dostumla gidiyorum. Ee, şöyle, aslında bugün biz üç arkadaş kampa gidecektik. Yani yaklaşık iki hafta önceden karar verdik buna. Fakat yağmur bizi biraz hayal kırıklığına uğrattı. Yani yaklaşık bir buçuk aydır İstanbul'da inanılmaz bir sıcak var. Ama yani şansımıza bugün ilk defa yağmur yağdı sabah. Ve zaten dünden hava durumuna bakmıştık. İşte Şile'de Uzunkum'a gidecektik. Çok güzel mavi bayraklı bir sahili varmış oranın. Daha henüz gitmedim ama birkaç arkadaşın tavsiyesi ve internetten araştırmalarım doğrultusunda öyle bir karar vermiştik. Oraya bir gidecektik, kamp yapacaktık, denize girecektik falan. Yalan oldu. <laughs> Nasip olmadı. Haftaya erteledik inşallah. Bugün ayın ikisiydi. dokuz Ağustos Cumartesi günü inşallah oraya gideceğiz. Tabii bu videoyu ben ne zaman, şu an çektiğim videoyu ne zaman editlerim, ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama bu arada YouTube kanalımın ilk videosu arkadaşlar. O yüzden bir heyecanım var. Şu an İstanbul Maltepe'den yola çıktım evden. Burak'ın yanına gidiyoruz. Burak nerede? Burak Esenler'de, Merter'de. Burak'ın yanına gideceğim. Onu alacağım. Oradan da Kemerburgaz Kent Ormanı'na doğru gideceğiz. Evet, Belgrad'da yürüyüş planlıyorduk Burak'la. Ee, ama bize Burak'la Belgrad'a gittiğimi fark ettim. Yani hep oraya gidiyor, yürüyoruz, atıştırmalık bir şeyler alıyoruz, şey yapıyoruz. Hep aynı. Artık aradım az önce Burak'ı. Geliyorum dedim, nereye gidiyoruz? Dedim Kemerburgaz Kent Ormanı'na. Daha önce de gitmediğini zannediyordum ki öyleymiş de. Ee, Burak'ı bir götüreceğim, gezdireceğim. Ben daha önce gittim. Ya çok, ne zaman? Bir iki yıl önce falan oldu herhalde. Çok eskiden gittim ama mükemmel bir yer olduğunu biliyorum. Büyük bir gölü var. Ondan sonra yürüyüş yerleri var. İşte YouTube'da gördüğüm birkaç arkadaş işte kuleye falan çıkmış. Oraları ben gitmemiştim. Ee, git, gittiğim zaman oralara uğramamıştım. Ee, gideceğiz oraları bir çekeceğiz. Evet, çok güzel bir şekilde bir bakın nasıl üstüme çıkacak. Hop. Evet, aslında bu şerit benim.
Bunları çok alışacaksınız ama ben e, olabildiğince sakin kalmaya çalışacağım. Olabildiğince şu kaskımın camını, vizörünü açmadan, insanlarla polemiğe girmeden e, videolarımı çekmeyi planlıyorum. İnşallah sabredebilirsek. Ve Forza iki yüz ellimiz var çok şükür. Ee, uzun zamandır hayal ettiğim, uzun zamandır araştırdığım, X-Max'le arasında çok kaldığım bir motosiklet. Ee, henüz kaç kilometrede? sekiz yüz altı kilometrede dört ay önce aynısından almıştım. iki bin yirmi beş Forza iki yüz elli. Ee, yakınlarım bilir. Talihsiz bir olay yaşadım maalesef. Ee, motosiklette kaza geçirdim, geçirdik diyeyim. Çok detaya girmeyeyim. Ee, motosiklet maalesef ön tarafı falan kırıldı. Benim de tabii midem bulanıyor böyle şeylerden. Hani biraz maalesef huyum kurusun, biraz titizim. Hani motor bir kaza yapsın, bir çizi olsun, çok çabuk sıkılabiliyorum, çok çabuk soğuyabiliyorum. Hemen sattım. Ah be güzelim, orada, orada ne yapıyorsun? Bayağı zarara girerek üstüne koydum. Çünkü tam zamdan önce almıştım. Ee, sattıktan sonra da mecbur zamlı fiyattan almak zorunda kaldım ama olsun, çok şükür Allah kaza bela vermese tertemiz şu an biniyorum. Ee, motorumdan da gayet memnunum. Ee, bir yerde durup Shell'den yakıt almamız lazım. Ee, on beş Temmuz Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Ee, Burak'a, Esenler'e doğru yolculuğumuz olacak. Yaklaşık bir otuz kilometre, otuz otuz beş kilometrelik bir yolum var Burak'a doğru. Burak'la buluştuktan sonra da Burak'ta da Dominar dört yüz var. Ona da iki ay önce aldık. O benden önce aldı. Ee, iki, Dominar dört yüzü var. İki motor, iki arkadaş. Kemerburgaz Kent Ormanı'na gideceğiz. Burak'ın evinden Kemerburgaz Kent Ormanı hemen hemen e, yirmi kilometre var ya da yok. Belki de daha yakın da olabilir. Kötü bir yerde kaldım. Yani şöyle bir kere bir Instagram Reels'ta görmüştüm. Pardon, çok saçma bir hareket yaptık. Şöyle emniyet şeridine girmem lazım. Giremedik. Polis mi bu? Yani umarım polistir. Polismiş. <laughs> Emniyet şeridini gö- şeyi, e, çakarları görmedim. Yani e, şimdi arkasından gidip selektör atayım mı? Plakası da T C'ymiş. Bir tane videoda görmüştüm yine. Emniyette çaycı ama adamın çakarı var. Çay yetiştirmesi gerekiyor. Emniyete falan gidiyor. Artık polis polis değil, yapacak bir şey yok ama hani suistimal olmasın da ne olursa olsun. Hani biz tabii motorcu olarak kullanıyoruz ama polise, işte itfaiye, ambulansa her zaman yol veririz. Her zaman dikkatliyimdir. Özellikle emniyet şeridinden gittiğim zaman gözüm sürekli aynadadır yani, bakarım. Bir gelen giden var mı? Yani motorculara bile yol veririm. Az önce dediğim gibi arkamdan seksenle doksanla selektör atan arkadaşlara da yol veriyoruz. Yani bizim babamızın yolu değil. E, tabii onun da babasının yolu değil ama yapacak bir şey yok. Gidiyorsa gitsin nereye. Mesela şu, ben şu an çoktan köprüye varmıştım şu önümdeki polis olmasa. Şimdi ileriden kayacağım. Daha sonra bir petrolde duracağız. Şöyle uzarsak uzadık. Hemen şuradan fırlayalım. Burak'a kadar yetişiriz ya. Burak'a gidelim. Burak'la beraber şöyle uğrarız.
Yani şunu neden yaptın ki? Bu polis değil, buna eminim. <laughs> Neyse, şuradan soldan soldan hemen uzayalım. Kısa kolluyum, eldivenim yok, farkındayım, kusura bakmayın. Normalde ben e, motorcu montumu, eldivenimi e, giymeden asla yola çıkmam. Fakat İstanbul'un inanılmaz bir nemi var, biliyorsunuzdur. İnanılmaz bir sıcağı var. Özellikle bu yıl e, çok aşırı bir sıcak yaşıyoruz. E, o yüzden hani maalesef bazen böyle kaçamaklar yapabiliyorum. Kusura bakmayın. Ama şort giymem. <laughs> Ya, o kadar da değil. Hani tişört. Bir ay sonra şey atıyorum videoda, hatta haftaya değil mi? Haftaya attığım videoda şortla, kolsuz tişörtle kampa gidiyoruz falan. Umarım buna şahit olmazsınız ya. Şahit olursanız üzülürüm. Dörtlümüzü kapatalım. Mikrofonumuzu bir düzelttim. Bağlamaya çalıştım. Bir koptu geldi, bir şeyler oldu. Onunla uğraştım bayağı. E, eldivenimizi taktık, fark etmişsinizdir ve navigasyonumuzu ayarladık. Esenler'e doğru yirmi kilometre yirmi altı dakika gösteriyor. Şimdi İstanbul'da bu köprünün hep bağlantı yolu. Yani bu sağ taraftaki metrobüslerin bağlandığı yeri görüyorsunuz. Oradan bir metrobüs gidiyor zaten. Bu bağlantı yolu hep kalabalık olur, hep yoğun olur, sıkışık olur. Bana çalıyorsun zannettim. Tamam. Tapagaz şu an sağdan sağdan gidiyor. O, arabaya çalıyormuş. Arabaya ben de çalabilirim. Adam bana yol vermek zorunda değil ki. Yani şu kafada olmayın arkadaşlar lütfen ya. Ben adamın sağından geçiyorum. Adama son korna çalıyor. Adam beni görmüyor bile belki. Ya niye öyle bir korna çalıyorsun? Niye adam alınsın? Ben niye üstüme alınmayayım ya? Bana çalıyorsun çünkü. İnanılmaz bir rüzgar var şu an köprüde. Yani <laughs> size güzel bir köprü görüntüsü izletemeyeceğim muhtemelen. Motor yamuldu. Bak sağdan sağdan şöyle inanılmaz bir rüzgar vuruyor. Hani size rüzgar sesi gelmiyordur umarım. Ama inanılmaz bir rüzgar vuruyor yani. Anahtar falan uçmasın da cebinizden. Sandalet şort. Favori kombinim bu. Evet. Bugün deniz durgun gibi aslında. Yani buradan bakınca bir çarşaf gibi duruyor ama bu rüzgara böyle olmaması lazım sanki. İnanılmaz rüzgar var. Arkamda bir M T C arkadaş var. Ay ay. Gerçekten serinledi hava. Şu iki günde biz kampa gideceğiz ya, ondan herhalde. Yani şöyle bir şey oldu. Bundan bir yıl önce, tam bir yıl önce yine Ağustos, Eylül gibi e, biz Burak'la yine Tekirdağ planı yaptık.
İşte orada dedesinin yazlığı var. Yeni Çiftlik tarafında gitmişken de bir Silivri'de, Semizkum'da denize gireriz diyorduk. Yine aynı bir aydır hava cehennem gibi, İstanbul inanılmaz sıcak, yani öyle böyle bir hava yok. Ondan sonra biz planı yaptık, yoldayız. O zaman ikimizde de şey var. Ee, R K S'nin New Light'ı var. Ha, mavi böyle scooter küçük. Ee, resmini buraya koyarım. Aynı renkten iki tane aldık Burak'la ben. Gidiyoruz. Burak'ın arkasında bir tane üniversiteden sınıf arkadaşı var. Ben tekim. İşte ben o zaman <laughs> şort giymiştim ama pembe değildi, maviydi. Ee, neyse öyle bir yağmur yağdı ki artık bir tane köprünün altına çektik. Bir, bir saat falan durduk. Hani kışın bile yağmayan bir sağanak yağdı. Zaten yaz yağmurlarını bilen bilir. Bir yarım saat, bir saat öyle bir vurur ki, öyle bir sağanak, öyle bir sert bir şekilde vurur ki e, sonra biter. Bir atar gider. Öyle bir ıslandık ki yedek kıyafetimiz yok. Havada bulutlu, güneş de çıkmadı yağmurdan sonra. Kurumuyor, buharlaşmıyor. Ondan sonra denize gittik, orada mahsur kaldık. İşte içeride bir mekan vardı, bir lokal vardı. Orada oturduk, işte kurumasını bekledik kıyafetlerin, havanın açılmasını bekledik derken hava açılmadı. Sabah on gibi falandı gittik, bire kadar bekledik, iki, üç derken en son bir yapacak bir şey yok artık, geldik, girmeden dönmek olmaz dedik. Girdik, bir yüzdük, ondan sonra soğuk soğuk üşüyor üşüyor, yedek kıyafetimiz de yoktu. Direkt Tekirdağ'a geçtik. Orada sağ olsun <laughs> Burak'ın dedesinin kıyafetlerini giydim. Ee, ondan sonra Burak kaldı, ben döndüm, kalmak istemedim. Ee, çok yorgundum o gün. Burak'ın dedesinin kıyafeti inanılmaz bol bana. Giyiyorum, pantolon düşüyor. Hani motordan kalksam düşecek. Motordan kalkamadım. Petrole gittim, yakıt alıyorum. Motordan inmiyorum. Ödemeyi yapacağım. Yanımda nakit yok. Adama kartı veriyorum. İçeriden çekiyor geliyor. Bağcı da yok. E, tutup da gidemedim. Üstüme de bayağı böyle dede işi, dayı işi bir ceket verdi falan. Öyle bir anım var yani Burak'la. Ee, yani bizdeki artık şanssızlık mı, bahtsızlık mı bilmiyorum ama biz ne zaman Burak'la bir plan yapsak ya yağmur yağıyor ya dolu yağıyor ya yani yakında kıyamet Allah korusun kopacak herhalde. Yani ben haber veririm arkadaşlar. Burak'la bir plan yaptığımız zaman e, o günlerde dışarı çıkmayın çünkü e, olası bir sel taşkını, olası bir hava felaketi olabilir. E, o yüzden haberiniz olsun. Neyse artık çok konuştuk. Burak'ın yanında görüşürüz. Hadi bay bay. Karşıma hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Ne yapıyorsun kanka?
Dur kayıtta değilim. Dur kaydı açayım.
<laughs> Baştan mı alacağız?
<laughs> Git bir daha gel.
<laughs> Mı?
Yanıyor. Kayıtta kayıtta.
Işık yanıyor aynen, kayıtta şu an. Ne yapıyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
İyi kanka. Ben şu motorun üstünü falan bir açayım.
Aç. Abi burası ne kadar elit, ne kadar güzel bir yer ya.
Tabii canım.
Oğlum beni hep çağır buralara. Kim? Kayıttayız. Evet. Burak'ın yanına geldik. Çok elit, mükemmel bir yer. Önüme bakayım şöyle. Burası kalabalıklaşmış.
İyi kanka.
Motor diyorum, kalabalıklaşmış burada.
He, şu yan komşunun. Bu üst katta.
Bu ne? Scooter.
Abi scooter ufak ya.
Dün nasıl yağmura yakalandım biliyor musun? Akşam sahildeydim.
Dün yağdı mı oğlum? Dün gece yağdı mı?
Akşam. Bizim orada çok yağdı.
Kaçta?
Bu arada ne olduğunu anladınız mı? Mikrofonu ben kaska takmayı unuttum. Şuraya bıraktım. Üstüne çıkmışım, Allah'tan düşmemiş. Buraya şuradan Burhan Evi'den Şele gelene kadar şey buradaydı mikrofon. Kaska takmayı unutmuşum. İçeriden geçiyorum kartla. Açtım mı kaydı güzelim? Selamünaleyküm. Şöyle karttan geçiyorum. Kolay gelsin. Saha. Normalde ödendi falan yazıyor. Bu saha koymuş. Hep aklımda şey vardır ya. Şu kaşeden alıp fake fiş basıp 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 versek. Güzel bir düşünce. Teşekkür ederim. Kimle konuşuyorsun oğlum?
Arkadaşla konuşalım da.
Açacağım navigasyonu, gidelim ufak ufak.
Ha, gidelim, ben seni takipteyim.
Tamam, telefonu kapatınca beni ara.
Ee?
Ko- bir telefon açık kalsın. Konuşa konuşa gideriz en kötü.
<laughs> Tamam hadi.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Bir plan yaptık. Önce e, bir köfteci Yusuf'a uğrayacağız. Burak önde. Bir köfteci Yusuf'ta bizim geleneğimiz. Et suyu çorbamızı içeceğiz. Bakayım ha. Evet, mekana geldik.
Aynen.
Elimizde kaskımız. Şimdi burada bir et suyu çorbası gömelim.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. İki et suyu çorbası rica edebilir miyiz?
Bir de bir tane kavurmalı kaşar tost alayım ben. Ne olsun mu? Ezme olsun olsun.
Şey, bu salça sosundan mı bahsediyorsun? O yanda iki tane gelirse mükemmel olur.
Yok o işte.
Tamam. İki et suyu, bir tane kavurma kaşar tost ezmeli olacak.
Eyvallah.
Evet.
Aynen.
Başka bir isteğiniz?
Teşekkürler.
İçecek alacak mısın içecek?
Yok, ben içmem.
Ben bir de yanına kola alayım bir tane ya.
Teşekkürler.
Ama şişe kola alayım. Yani cam kola değil mi? Şişe değil.
Ben içecek istemiyorum. Teşekkürler. Ne diyor? Geniş araç. H G S'den kesmiyor herhalde.
He?
H G S'den kesmiyor herhalde ya. Ödeyeceğiz.
Biz biz ödemiyoruz mu?
Ne?
Biz ödemiyor muyuz?
Yok, burada böyle. Normalde Belgrad'da H G S'den kesiyor ya.
Yok burada biz ödeyecek miyiz onu?
Burada ödeyeceğiz aynen.
Ha doksan T L'ymiş.
Araba yüz altmış beş dört teker.
yedi tekrar doksan hocam.
Bizden dört teker bir araba alsa yüz altmış beş on beş lira kârda oluyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldin. Bir mi alayım, ayrı ayrı mı?
Bir al.
Bir alayım.
Aha.
Bir de plaka alacağım. otuz dört.
Niğde, Iğdır, Urfa.
Tamam.
Ee, yedi yüz seksen dört olması lazım. Tamam.
Kontrol edeceğim. Şöyle teslim edeyim. İyi günler diliyorum.
Tamam değil mi? Teşekkür ederim, eyvallah.
Tamamdır.
Bak gezebiliyor musun şimdi?
Evet. Şimdi bir yere bırakalım, yürüyelim kanka. Şu fişle işimiz yok herhalde. Şunu ben atayım bir yere de.
Şuraya atabilir miyim? Sizce? Deneyeyim mi? Zannetmiyorum ama deneyelim hadi. Hop attım. Motosiklet için doksan T L arkadaşlar. Araba için yüz altmış beş T L'lik bir ücreti var. Şimdi içeri girdik, bir bakalım. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Muhtemelen bakalım Burak hangi ta-, hangi tabeladan gidecek. Sola gitti. Solda neler varmış? Atölye, Yeni Vale Kafe, Atlı Karınca, Just Good Mood, Good Mood Cafe. Park Kafe ama aşağı uçmayalım da. Yani şeyi çok güzel. Havası muhteşem yani, şu an çok alamasam da kaskın camı vizörü kapalı. Evet, yine bir yerlere bakıyor. Otopark. Titreşim geliyor da bu arada. Ne oluyor diye ona bakıyorum. Kafe Zeytin. Şunun ne kadar çok kafe varmış. Şöyle bir çocuklar için kumsal park alanı var. Çok güzelmiş. Çocuklar hem kumda oynayabilir hem de salıncak, kaydırak falan var. Yakışıklı güvenlik abilerimiz de buradaymış. Bana bir şey söylüyor zannettim. Beyefendi diye seslendi de çekim yasak falan diyecek zannettim. Şöyle yine spor yapan bir <laughs> güzel kardeşim var burada. Burak. Ne yapıyor bu? <laughs> Dedim göle doğru gidecek herhalde. Benimkinin scooter olduğunu unutmasın da. Evet. Burak, bu yukarıda yürüyüş yolu var kanka. O yürüyüş yoluna gidiyorsun. Şu göl bayağı aşağıda kalıyor. O yukarıda inanılmaz güzel bir manzarası var. Böyle oturup izlediğin zaman gölle.
Değil mi oraya kadar?
Yani şu yukarıdan gidilebilir de yürüyelim istersen. Yürüyüş yolundan yürüyelim, spor olur. Aslan kardeşim Burak, video çekeceğim için tıraş oldu dün geceden. <laughs> Sağ ol kardeşim.
Erkenden bakımı yap.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Benim videomu bu kadar önemsediğin için. Tıraş ol gel dedim, tıraş olmuş. <laughs> Abi altındaki eşofman değil inşallah.
Ha?
Altındaki inşallah eşofman değildir.
Tamam.
Abi izleyicilerimizin karşına böyle mi çıkıyorsun sen?
Kanka yürüyüşe geldik be.
Ha ondan diyorsun ya. Tamam peki. Atayım, tamamdır reis.
Senden bir şey istemiyorum ben.
Evet gel, burası yürüyüş yolu. Üniversite son sınıfta Ihlara Vadisi var Aksaray'da.
Ne vadisi?
Ihlara Vadisi.
Hı.
Kocaman bir vadi. Yani dünyada altıncı mı ne?
Sallama.
<laughs> Oğlum yemin ederim dünyaca bir şey yani. En büyük mü, en güzel mi? Hani dünya sıralamasında bir yerde.
Ee, iyi tamam. Dünya sıralaması doksan altı ama.
Türkiye'de de olabilir. Türkiye'de olabilir, emin değilim. Oraya işte son sınıfta bizim bir tane öğretim görevlisiyle gittik. Mezun olmadan bir yıl önce şeyde işte bir uygulama var. BioBlitz diye.
Şunu da ayarlayalım. Heh. Bakayım bakayım bakayım. Sil heh.
Aslında senin bu zamanda...
iNet, iNet Klasik şu. Burada bak benim önceden yaptığım bütün şeyler burada duruyor.
Hmm.
Bak mesela tipik örümcekler. Bak vadide çektiğim bir örümcek. Ondan sonra Türk salyangozu. Bak Ihlara Vadisi. Salyangoz.
Bayağı iyiymiş.
Burada hangi tür olduğunu söylüyor. Resmini çekiyorsun. Mesela elime almışım.
Ha sen bir yazı bir şey yazmıyorsun yani, öyle mi?
<laughs> Salyangozu elime almışım bak. Yok, resmini çekiyorsun, sana hangi tür canlı olduğunu söylüyor.
Anladım.
Mamuzlu Akdeniz kaplumbağası. Bak Akdeniz kaplumbağası çekmişim burada.
Efendim? Efendim baba. Fişi, fişi çekiliydi. Fişini tak. Bir de arkasından bir defa tuşa bas.
Dikenli keler, bülbül sesi herhalde.
Şöyle sağ köşede ufak yuvarlak bir tuş var.
Dinik Aksa üniversitede çekmişim bunu.
Ona bas.
Böyle bir ot. Eğer karşımıza çıkarsa bir tane canlı, buradan çekip bakacağız.
Tamam. Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Bırak dur, senle başlayacağım dur.
<laughs> Ne oldu?
Gel, gel seni çekeceğim. Gel abi. Bu da bir canlı değil mi kardeşim? Gel abi. Of, sert baktı. Senin bakıştan şeyin değişti, türün değişti şu an. Fotoğrafı kullan. İzin ver. Ne gördünüz? Öneriler çıkacak şimdi buradan.
Banlanacağız abi.
Cins homo, insan, <laughs> homo sapiens. Aynı.
Paylaşsana insanlar.
Bu abi. <laughs> Homo sapiens.
<laughs>
Paylaştık. Evet, bırak. İlk canlı türümüzü paylaştık abi burada.
Adı yazmıyor.
Neye bakıyorsun şu an?
Adına baktım da şu arkada bu Deli Halit Paşa Tepesi diyor.
Gölün adına mı bakıyorsun?
Yok, aynen gölün adına baktım.
Bu gölün adı var mı ki?
İlla ki oğlum.
Şurada ileride bir tane çeşme vardı biliyor musun? Şuraya bakalım mı neler var diye.
Gel bakalım. Bak yazıyor burada.
Ali Beyköy Deresi.
Sen sen bir kule falan diyor.
Dereymiş oğlum burası. Ben göl diyorum bu sabahtan.
Hangisi kule?
Kuleye gidelim kanka, nerede?
Kule yok oğlum hani olsa söylerdi.
Şurada vardır. Yazıyor mu burada? Bak. Seyir Kulesi on üç. Gördün mü?
on üç. Ee, on üç.
on üç nerede?
on üç yok.
Kırmızı on üç mü? Hangi renkti? on üç kırmızı. Şurada bir yerde.
Oha oğlum o zaman çok tersiyiz.
Çok mu ters? Biz neredeyiz şu an?
Biz motorla böyle geldik ya.
Ama bak biz buradayız.
Bizim şurada olmamız lazımdı.
Biz buradayız. Buradasınız diyor.
Tam bak kule şu, şu daha karşıda.
Evet.
Aradan su, su geçiyor.
Şurası kısa duruyor. Bak buradan geçilir. Bakayım nasıl gideriz? Şuradan şöyle dolanıp.
Aynı yoldan işte ya bir daha.
Aynen. E motora gittiğimiz zaman dönüş yolunda gideriz o zaman kuleye.
Hmm. Böyle gitsek o zaman bir şey yok. Düz gidelim biz aşağıya.
Bu taraftan.
Aynen. Böyle gitsek bir şey yok ki.
Aşağıda ne? Gün batımı tepesi bak. Gün batımı tepesi diyor onda. Çok uzak mı? Mor on. Oo. <laughs> Haritanın en ucu.
En köşe oğlum.
Map'in en sonu. Ha?
Geldim bir bölgede.
Aynen. Terse gelmişiz. Demek ki ben de burayı gezmemişim. Ben hep bu tarafa geliyorum biliyor musun? Hiç o tarafa gitmedim ben de. O kuleye falan dediğim gibi çıkmadım hiç. Videodan gördüm.
Şu karşı falan bak bayağı iyi mesela.
Evet. Bir de dibine, tam o dibinde oturabiliyorsun.
Gölgelik alan şimdi. Aa bak burası iyiymiş. Kule de oradaydı az önce.
Kule orada değil.
Kule ebesinin nikahındaymış.
Kule, ben benimki başka kule, kule abi oradaki. Farklı bir kule vardı orada. Ben onunla karıştırdım.
Yakında olsak her gün gelinir ha buraya.
Baksana, sıfır ses.
Vallahi.
Sıfır ses. Huzur. Kafanı dinle burada yani. Güneş birazcık tepede. Böyle tam gün batımına doğru çok güzel olur burası. Evet, birazcık ormanın içinde turlayalım. Şurada çöp bırakmışlar. Kola, şişe, poşet. Sonra neden yangın çıkıyor? Yani o pet şişeler arkadaşlar, güneş vurduğu zaman o şişelere, onlar ayna görevi görüp, mercek görevi görüp e, güneş ışığını belli bir yerde topluyor. Güneş ışığını belli bir yerde topladığı için orada bir ısı birikiyor ve orası da kuru olduğu için haliyle, kuru yaprak, kuru dal, işte kuru ot olduğu için o yüksek ısıyla beraber tutuşuyor. Alev alıyor ve yanıyor arkadaşlar. Sonra da ne oluyor? E, hava kuru, nemli olduğu için direkt o ateş yayılıyor, harlanıyor rüzgarla beraber ve tüm ormanı kaplıyor. Yani sizin koyduğunuz özellikle plastik, pardon, plastik ve e, bu cam pet şişeler gerçekten orman yangınlarına davetiye çıkarırlar. Tabela oradan gösteriyormuş, yanlış girdim. Motor da çok ağır döndürürken aşırı zorlanıyorum. Bir de yokuşta kaldık ya. Bu adam niye buraya bırakmış arabasını? Seyir terası diyor ama Mağlova. Mağlova kemeri. Burak nereden geçti ki? Şuradan geçti herhalde. Of, çok kaydı. Buradan sığmaz kanka bu. Şuradan geçer herhalde. Benimki sığmaz. Sığmaz sığmaz. Kanka sığmaz. Ya oğlum. Boş ver vallahi sığmaz. Çıkamam oraya şimdi. Parçasını alsana bırak ya. Kaydırır o beni. Lastiğe batar matar şimdi. Karpu, karpuza bakın ne kadar karınca şey olmuş. İstila etmiş karpuzu. Kaldık burada ya. Nereye girdik? Bak bizim taşlar orada aşağıda. Şurada hala oradalar. Yapacak bir şey yok artık. Bismillah.
Of.
Yavaş kayma.
Çıkmadı.
Al bir şey daha geldi.
T C S girdi. Çıkayım mı?
Yavaş. Tamam. Dur yavaş.
Altını vurdun mu?
Yok çok az böyle değil sadece.
Neyse, biraz altını vurduk da olsun.
Kapalı mı? Normalde nerede kalıyor peki? Komple mi kapalı? Yoksa saatten dolayı mı hani? He tamam tamam eyvallah abi sağ olasın. Normalde ilerideymiş ama kapalıymış zaten.
Hep mi kapalıymış bu saatte mi?
Yok şu an çok hava esintili olduğu için.
Ha, bugün özel kapatmışlar.
Abi gidelim şu an.
Tüh, tamam. Çıkamadık ya. Neyse. Bir niyet etmiştik kuleye çıkalım diye de nasip olmadı. Sağlık olsun. Gelip bu bir doğa havası almak işte gölün karşısına, seyir kulesi burası. Evet, buradan işte şu tarafı bayağı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İyi, önüne gelmek de bir şey.
Lan burasıymış da kapalı.
Abi çok da kapalı değil gibi. <laughs> Yani <laughs> ufak bir kapalı yani, bir zıplamalık kadar.
Aynen. Neyse başka zaman ya.
Evet, şarjımız da az. Nasıl keyifler?
Kanka çok iyi be.
Evet, kapanışı burada yapayım. Tut sen de beni çek, kapanışı yapalım artık. Şeyden ha, hep geniş açı.
Geniş açım şu an.
Şu an orada küçük durabilir de geniş.
Hmm.
Nasıl günü değerlendir abi? on üzerinden kaç veriyorsun?
Kanka bu alan çok fena be.
Kafede PlayStation oynadık. Güzel bir gündü, güzel bir geziydi. Şimdi buradan eve doğru geçeceğim. Geldim. Şu an on beş Temmuz Köprüsü'ne e, vardım diyebilirim. E, biraz e, köprü, deniz. Burada e, bitirmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Güzel bir gün oldu. E, Kemerburgaz Kent Ormanı'nı görmek isteyen, oraya gitmek isteyen arkadaşlara önerimdir. Epey de yürüdük arkadaşlar. Yani hani ne kadarını koydum, ne kadarını keseceğim bilmiyorum ama videonun e, bir herhalde bir on saatlik de video çektim. Bu on saatlik videoyu yarım saate düşürmek de benim için epey zor olacak. Şimdiden bir ufak başlamak istiyorum e, video editine. Zaten biraz sürer yani, zaten uyku uyuduğumuz yok. dörde beşe kadar uyku uyuyamıyorum. E, havalar epey sıcaktı son zamanlarda. Bugün yine biraz serin. Bugün uyuyabilirim herhalde ama epey geç uyandığım için bugün e, yine uykum gelmeyecek muhtemelen. Bir kahve içerim, bir bilgisayarın başına oturursam herhalde bir üç dört saatte bitiririm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, köprüden de indik. Lafı daha fazla uzatmayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoların devamı gelecek. Böyle gezmeye çıktığımız zaman özellikle kamp olsun, işte doğa, orman, İstanbul içi, İstanbul dışı, yakında bir Aksaray'a, bir Bursa'ya da gitme niyetim var uzun yol olarak tatil bitmeden. Öyle.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.